Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sezonun ikinci türev sorusuyla karşınızdayım. Hemen soruya geçelim. K, P ve R gerçel sayılar olmak üzere fx denklemi verilmiş. Bu fx eğrisine A, K, P noktasına teğet olan doğrunun denklemi bize verilmiş ve buna göre K artı P eksi R işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi türev sorularında unutmamamız gereken bir nokta var. O da şudur ki nokta denklemi sağlar. Bunu yazıyorum. KP noktasında teğet olan doğrunun denklemi. Yani hem KP bunu sağlayacak hem de bunu sağlayacak. Yazalım. FK eşittir P. Bu kenarda dursun. Sonra fx bize bu şekilde verilmiş ve bunun türevini almamız lazım. Türevini peki nasıl alacağız? Biraz zor bir ifade olarak gözüküyor. O da şöyle. Fx eşittir k çarpı 3x eksi k ifadesini ben bu şekilde yazmaya daha uygun buldum. Eksi birinci kuvveti şeklinde. Ve türev alırken de bu eksi 1'i başa atacağız ve 1 azaltacağız üstünü. Sonrasında içinin türevini almayı unutmayalım. Onu da yazalım hemen. Şimdi türevi burada yazalım. F'in türevi x eşittir k eksi 1 başa geldi. 3x eksi k bunun eksi ikinci kuvveti bir de 3 çarpım olacak. Çünkü içinin türevini almayı unutmayalım. O da buraya geliyor. Tamam, f'in türevini bulduk. Şimdi bizden ne isteniyor? Nokta denklemi sağlar dedik. Onu bir yazalım isterseniz. K şöyle yazayım. 3K eksi K eşittir P. Buradan da 2K geliyor burası. K'lar birbirini götürüyor. P değerimiz 1 bölü 2 gelmiş oldu. İlk değeri şimdiden bulduk. Renk değiştiriyorum. Tamam, P'yi bulduk. Ne kaldı geriye? K'yı bulalım. Hatta şurada şu doğrunun denklemi ne verilmiş bize? Eksi x bölü 12. Yani bunun eğimi kaç oluyor arkadaşlar? Eksi 1 bölü 12 eğim. Ve bu eğim aynı zamanda fx doğrusunun da eğimini sağlayacak. Yani f türev x'i eğimi eşitleyeceğiz. Onu da hemen aşağıda yapalım. Şöyle büyüteyim. Daha net olsun. F türev x eşittir. Eksi 1 bölü 12 diyeceğiz. Ve hangi noktadaydı bu? K noktasındaydı. Eksi k. 3 x yerine k yazıyorum. 3k eksi k. Bunun eksi ikinci kuvveti çarpı 3'ümüzü de unutmayalım. Şimdi çözüme tekrar geçersek. Renk değiştirelim tekrar. Eksiler birbirini götürdü. Şöyle. Burada ne kaldı? 2k kaldı. Eksi ikinci kuvvetini alırsak bölü 4k kare geldi. Üstte ne kaldı? K kaldı. Çarpı 3 eşittir 1 bölü 12. Şöyle 4 ile 12'yi sadeleştirdim. 3 geldi. K'lardan biri birbirini götürdü. K kaldı altta ve K içler dışlar çarpımı yaparak attığımda K değeri buradan 9 gelmiş oldu. K'yı da bulduk. Geriye ne kaldı? R kaldı. Nokta denklemi sağlar diyoruz gene. 1 bölü 2 yani P değeri oraya yazdığımızda onu kırmızıyla yazayım. 1 bölü 2 eşittir. Eksi x bölü 12'den şimdi oraya ne yazacağız? K değerini yazacağız değil mi? Aynen. K kaçtı? 9'du. Eksi 9 bölü 12 artı R. Aynen.
Burayı şimdi eksi 9 bölü 12'yi karşıya atarsak R değerimiz buradan ne gelmiş oldu? 6 bölü 12 artı 9 bölü 12. Topladım bunları 15 bölü 12'den sadeleştirirsek eğer buraya R değerimiz 5 bölü 4 gelmiş oldu. Şimdi bizden ne istiyor? Dikkat edelim. K artı P'nin toplamı. K artı P. Onu sarıyla yazayım. 9 artı 1 bölü 2 eksi 5 bölü 4'ten cevabımız da 33 bölü 4 gelmiş oldu. Yavaştan türev videolarına başlamış olduk. Önümüzdeki günlerde integral videoları da gelmiş olacak. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.